Bu filmde Fuzuli senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Fuzuli, divan edebiyatı şairlerindenim. Yedi ulu ozanlardan birisiyim. Beni yakından tanımak ister misiniz? bin dört yüz seksen yılında Irak'ta dünyaya gelmişim. Asıl adım Mehmet'tir. Ailem göçebe hayatı bırakıp Irak'a yerleşmiş olan Oğuzların Bayat boylarındandır. Babam Süleyman Efendi müftülük yapmaktaydı. İlk eğitimimi babamdan aldım. Daha sonra Rahmetullah adlı bir hocanın derslerine devam ettim. İyi bir öğrenim gördüm. İslami bilimler, İran edebiyatı ve tasavvuf konusunda devrin diğer önemli hocalarından da dersler aldım. Özellikle İslami ilimlerde Molla unvanı alacak kadar bilgiliydim. Ayrıca tıp ve astronomi konularında da çok bilgim vardı. Türkçe, Arapça ve Farsçayı mükemmel derecede biliyordum. İranlı pek çok şairi okuyor, eserlerini çok seviyordum. Eserlerimde kullandığım dil, divan şairlerine göre daha sade ve anlaşılır bir Azeri Türkçesiydi. Halk deyişlerinden de bolca yararlanıyordum. Uzun süre Hazreti Ali'nin Necef'te bulunan türbesinde bakıcılık ve gözcülük yaptım. Türbe ve çevresinin temizliğini yapıyor, güvenliğini sağlıyordum. Bu hizmetim karşılığında maaş aldım. Geçimimi bir süre böyle sağladım. Bağdat'tayken pek çok Osmanlı devlet yöneticisine sunduğum kasideler karşılığında maddi destek gördüm. Ancak bu destekler çoğu zaman yeterli değildi. Yoksulluk içinde yaşıyordum. bin beş yüz otuz dört yılında Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'ı fethedince kendisine sunduğum kasidelerle çok dikkat çektim. Bu fetih Osmanlı ordusuyla Bağdat'a gelen şairlerden Hayali ve Taşlıcalı Yahya ile tanışmamı sağladı. Leyla ile Mecnun adlı eserimi bu iki şairin önerisi üzerine yazdım. Leyla ile Mecnun çok sevildi. Almanca, İngilizce, İtalyanca ve Rusça gibi dillere çevrildi. Bir diğer önemli eserim ise Su Kasidesi adını taşır. Bu eserimde Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e olan sevgimi dile getirdim. Hayatım pek çok zorluklar içinde geçti. Bu durum beni derinden etkilemekteydi. Yaşadığım duygular sanatım üzerinde çok etkili oldu. Saray şairleri arasına girememiş olmak beni üzüyordu. Şikayetname adlı eserimde bu konuda yaşadığım sorunları anlattım. Türkçe, Arapça ve Farsçayı çok iyi biliyordum. Ancak şiirlerimi Azeri Türkçesiyle yazdım. Yazılanların gelecek kuşaklar tarafından da anlaşılmasının ancak doğru yazım ile mümkün olacağı görüşündeydim. Bu nedenle şiirlerimde imla kurallarına büyük önem verdim. Anadolu'ya ve Hindistan'a seyahat etmeyi çok istemiştim. Ancak Bağdat ve çevresinden hiç ayrılmadım. Ama çocuklar, biliyor musunuz? Benim gidemediğim yerlere şiirlerim gitti. İsmim Osmanlı topraklarının her yanında bilinir oldu.
İlerleyen zamanlarda şiirlerim sadece Türkiye'de değil, Özbekistan, Türkmenistan ve Azerbaycan'da bestelendi ve sahne sanatlarının konusu oldu. Azerbaycanlı ünlü bir müzisyen Leyla ile Mecnun'u İslam dünyasında ilk opera eseri olarak seslendirdi. Çocukluğumdan itibaren şiire ilgi duydum. Bilgiye dayanmayan şiirin temeli olmayan bir duvar gibi yıkılacağını düşündüm. Kalıcı olmak için bilgi sahibi olmak gerektiğini düşündüm. Sevgili çocuklar, karşınıza çıkan zorluklar karşısında yılgınlığa kapılmaz ve sabır gösterirseniz tüm sıkıntıları aşabilirsiniz. Elbette bunun için çaba göstermeniz ve çok çalışmanız gerek. Belki bu sayede sizler de insanlığa kalıcı eserler bırakabilirsiniz.